Öncelikle davetimize icabet ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Ben Gelecek Partisi Üsküdar Belediye Başkanı Adayı Şinasi Kuytak. 1972 Kastamonu Tosya doğumluyum. 1986 yılından beri Üsküdar'a geldik, göç ettik Kastamonu'dan. 88 yıldan beri de Üsküdar'da oturuyorum. Yani 35 yıl Üsküdar'lıyım. Mesleğim işte esnafız biz burada. 20 küsur yıldan beri Bağlarbaşı'nda aynı noktada esnaflık yapıyoruz. İki çocuk babasıyız. Evet, bir oğlum bir kızım var.
Allah bağışlasın.
Allah cümlenin çocuklarını bağışlasın.
Amin.
Yarınki 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü bütün kadınlarımızı kutluyorum. İnşallah 1 Nisan sabahı Üsküdar yeni bir geleceğe, güzel bir geleceğe, umut verecek bir geleceğe uyanacaktır diye umut ediyoruz. En büyük temennim Üsküdar'da adil bir yönetim, demokratik bir yönetim, müreffeh bir halkın yaşadığı, insanların huzuru ve mutluluğu yaşadığı ilçesinde kendinde bulduğu, yarınlarına dair bir endişesinin olmadığı bir yönetim tarzıyla Üsküdar'ımıza belediye başkanlığına talip olduk. Üsküdar'ın en büyük problemleri bir tespitini yaptık. Onlarla ilgili de çalışmalarımızı hazırlıyoruz. Hazırladık bir kısmını. Mesela en ilk yapacağımız projeden bahsedeyim ben size ya da ilk söylemimizden bahsedeyim birinci olarak. Üsküdar'ı halkı bize teveccüh gösterir de 1 Nisan günü biz Üsküdar'ı devralırsak 1 Nisan sabahı öncelikle Üsküdar Belediyesi'nin çalışanlarıyla ilgili bir tasarrufumuz olacak. Üsküdar Belediyesi'nde işte kadrolu çalışan veya şirket çalışan diye herhangi bir ayrım yapmaksızın herkes eşit haklara sahip olacak. Çünkü adaletsizlik toplumlarda işte belediyede başlıyor veya başka bir yerde başlıyor. Çünkü bendensin ya da değilsin, kadrolusun ya da değilsin. Aynı iş, eşit işe farklı ücret, farklı çalışma zamanları uygulanıyor. Onun için benim buradan sizler aracılığıyla Üsküdar Belediyesi'nin çalışanlarına şu müjdeyi verebilirim ki biz Üsküdar yönetimine gelirsek asla böyle bir şey olmayacak. Bunlar tamamen ilk kaldıracağımız şey bu olacak. İkincisi, ilk 100 günde yapacağımız ikinci önemli projede bu 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nün önündeki metrobüs durağına çıkışta bir merdivenler sıkıntısı var. Çünkü insanlar oraya çıktıkları zaman hakikaten yürüdükleri zaman yukarıya inanılmaz bir efor sarf ediliyor. Sabahları biz gidiyoruz, vatandaşla görüşüyoruz. Yani inanılmaz bir talep var.
Evet.
Ya oraya bir asansör sistemi ya bir yürüyen merdiven sistemi ilk yapacağımız ve hızlı yapacağımız işlerden birisi.
Basit de bir güzel tespit.
Çok basit ve çok hızlı ve inanılmaz ihtiyaç.
Evet.
Yani çünkü ben Deneyimleyerek, benim orada oturmuyorum ama oradan vatandaşlardan bize gelen talepler doğrultusunda deneyimleyerek yaşadım. Yani aşağı yukarı 100-110 adımlı merdiven gibi bir merdiven var orada.
Ciddi ciddi.
Basamak var. Ve ciddi bir efor sarf ediyorsunuz ve nasıl söyleyeyim? O merdiveni yürüdükten sonra işe gittiğiniz zaman zaten pert olarak gidiyorsunuz.
Evet.
Ve verim alamıyorsunuz insanlar. Şimdi Üsküdar'da bazı hizmetler yapıldı. Evet, doğru. Ama hiç hizmet almayan mahallelerimiz de var Üsküdar'da. Mesela Yavuz Türk Mahallesi. Benim 30-35 yıllık mahallem. Baktığımız zaman 88 yılından beri orada ikamet etmeye başladık. Ve orada o gün ne varsa bugün de aynı şeyler var diyebilirim. Yani ne bir kapalı spor salonumuz var, ne bir yüzme havuzumuz var, ne çoluk çocuğun yürüyüş yapabileceği, zaman geçirebileceği bir park bahçe var. Öncelikle olmayan yerlere öncelik vereceğiz. Yapılmayan yerlere, hizmet gitmeyen yerlere öncelikle hizmet götüreceğiz. İkincisi ve herkesin dilinde olan bu kentsel dönüşüm meselesi var malum. Çünkü son zamanlarda depremden sonra da hep bu gündeme geldi. Aslında normal şartlarda 20-25 yıl hem belediyeleri hem de hükümeti, devleti yönetenlerin olduğu bir İstanbul'da bu sorunların çoktan aşılması lazım. Ama aşmadılar, aşmak istemediler çünkü belki böyle işlerine geliyor. <clears throat> Yani şu anda seçim zamanı, seçim döneminde geldiler işte. Sizler de biliyorsunuz. Üsküdar'a işte Murat Reis'e 1,5 kat fazla verdik. Bilmem şuraya fazla verdik. Ya bu verilecek ise daha önce verilseydi ve insanlar bu eski binalarını çok hızlı bir şekilde dönüştürebilseydi. Kentsel dönüşümü biz yani belediye olarak yapacağız demiyoruz ama ben şunu taahhüdünü veriyorum. Eğer ben belediye başkanı olursam Üsküdar Belediyesi hakemlik rolü üstlenecektir. Yani yapacak şirketle vatandaş arasında hakemlik görevi yapacaktır.
Evet.
Yani çünkü oradaki vatandaş uzun süre bu zorlukları yaşamış. Sıkıntılarını çekmiş. Orada bir nimet varsa o nimetin de faydalanması gereken ne belediyedir ne de bir başkasıdır. Oradaki vatandaştır sonuçta. Biz vatandaşla müteahhit firma arasında asla bir mağduriyet yaratmayacak şekilde <clears throat> hakemlik görevi üstleneceğiz ve vatandaşın yanında olacağız her zaman. Vatandaşın mağdur olmaması için, bu Fikirtepe'de yaşananların Üsküdar'ımızda yaşanmaması için azami önem ve dikkat göstererek bu sorunda takriben bir dahaki seçim dönemine kadar kökten çözülmesi için var gücümüzle çalışacağız. Tabii ki hocam.
Şöyle içine partinin sülfümünal mesajı da yerleştireyim. Üsküdar'a ne gelecek vaat ediyorsun? İlk önce buradan başlayalım.
Evet.
Sonra size yakın Ferah Mahallesi'nde de ciddi sorunlar var.
Evet, çok iyi biliyorum.
Yavuz Türk gibi oraya da değinecek misin?
Teşekkür ediyorum.
Ben Üsküdar'a ne vaat ediyorum? Üsküdar'a şeffaf bir yönetim vaat ediyorum. Yani ranta bulaşmayan bir yönetim vaat ediyorum. Kesinlikle Üsküdar Belediyesi herhangi bir rantsal projeye kendisi karıştırmayacak. Asla. Çünkü vatandaşın olan vatandaşın olmasını istiyorum. Ferah Mahallesi ile ilgili de evet, ben Ferah Mahallesi'nde çok yakın akrabalarım var. Dostlarım var, hemşehrilerim var.
Orada hizmet alınıyor biliyorsunuz.
Tabii ki orası da aynı ve orası çok iç içe bir sıkıntılı bir pozisyona girdi. Yani orayı da Büyükşehir Belediyesi ile beraber çözülebilir. Çünkü oranın biraz düşük, kat irtifakları biraz düşük, sıkıntılı bir pozisyon.
Evet.
Oralara şimdi büyük projeler yapıldığı zaman müteahhiti de kurtaracak, vatandaşı da kurtaracak ve oraya bir nefes aldıracak bir imar durumu çalışması gerekiyor. Yapmak gerekiyor. Biz de bunları inşallah yapmaya gayret edeceğiz. Çünkü artık bir akrabamızla görüşmüştüm en son. Arkadaşımıza şunu söyledi. Ya dedi, biz dedi sokağımızda arabamızı park edecek yer bulamıyoruz. Bu bir hakikat. Ve biz yapacağımız bu kentsel dönüşüm projelerinde tamamında en az her daire başına bir kapalı otopark olacak şekilde yapacağız. Hatta otopark yapmayı teşvik edeceğiz. Özellikle mesela merkezi yerlerde, mesela Bağlarbaşı'nda ele alalım. Vatandaşa şunu diyeceğiz. Sen burada 30 daire yapıyorsun. 30 araçlık otopark yapma. Sen 60 araçlık ya da 70 araçlık bir otopark yap. Bir katı otoparka da ticari olarak apartman yönetimi olarak çalıştırabilin. Hem bu size katkı sunsun.
Evet.
Bu biliyorsunuz aidat meseleleri çok gündemde. Apartmanlarınızdan, dairelerinizden aidat alınmasın. Hem de caddeler nefes alsın, sokaklar nefes alsın. Buraya gelenler işini rahat edebilsin.
Peki başkanım, hayırlı olsun. Ben de bir soru sormak istiyorum. Şimdi yerel seçime ilk defa gireceksiniz.
Teşekkür ediyorum.
Gelecek Partisi olarak ilk seçimimiz olacak genel anlamda.
Evet.
Üsküdar'da simge bir yer. Yani Sayın Cumhurbaşkanı da ikametgahı burada.
Evet.
Dolayısıyla burada mevcut parti dışında, AK Parti dışında bir partinin burayı kazanması Türkiye'de gündeme oturacaktır. Yani bir partinin el değiştirmesi. Ve siz de ilk defa gireceksiniz ve 20-25 günlük bir süre var.
Evet.
Büyük bir sorumluluk var üzerinizde. Bu kısa süre içerisinde nasıl bir yol haritası, bir strateji belirlediniz? Neler yapacaksınız bu 25 günde Üsküdar'a geleceği getirmek için, öyle söyleyeyim.
Evet. Teşekkür ediyorum. Güzel, güzel bir soru. Tabii zor bir soru. Tabii ülke olarak zor günler geçiriyoruz. Şimdi tabii Üsküdar da zor zamanlar geçiriyor. Üsküdar halkı da en büyük zorlukları iliklerine kadar hissediyor. Çünkü İstanbul'a baktığım zaman belki de yaşlı nüfusun, emekli nüfusunun en yoğun olduğu ilçelerimizden birisi. Dolayısıyla şimdi Üsküdar el değiştirirse düşünmesi gerekenler öncelikle Üsküdar bizim mahallemiz diyen iktidar sahipleri ve belediyedir.
Üsküdar halkının Üsküdar'ı değiştirmeye karar verdiğini görüyoruz. Ve bu değişiklikte Üsküdar'a hizmetkar olmak isteyen de biz de varız diyoruz, hazırız diyoruz. Vatandaşlarımızdan oylarını talep ediyoruz. Biz nasıl bir strateji geliştiriyoruz? Öncelikle bizim tabii büyük medya kanallarımız yok. İşte mevcut belediye başkanımız akşam ulusal kanalın birisinde reytinglerin en yüksek olduğu bir saatte yayına çıkıyor. Sabahları bir diğer ulusal kanalda yayına çıkıyor. Biz birebir nasıl söyleyeyim, fısıldama diyelim, kulaktan kulağa gibi işte hemşerilerimizi, dostlarımızı, arkadaşlarımızı, komşularımızı seferber ettik. Her akşam 3-4 evde toplantılar yapıyoruz, ev toplantıları yapıyoruz. Her gün en az 300-400 belki 500 esnafa gidiyoruz, ziyaret ediyoruz. Efendime söyleyeyim, bu şekilde derneklerimizi ziyaret ediyoruz. Bir taraftan meclis üyelerimiz ayrı çalışıyorlar, bir taraftan teşkilatlarımız ayrı yerlere çalışıyor. Aşağı yukarı her gün 4-5 mahallede ev ev, kapı kapı dolaşıyoruz.
Sahada yazıyorsunuz.
Ben de ulaşabildiğim insanlara ulaşmaya çalışıyorum. Tabii her yere yetişmem güç oluyor ama en azından ekiplerimize selamlarımızı gönderiyoruz. Gelsin akşam buyurun diyene biz oraya da gidiyoruz. Bu şekilde yani.
Peki hayırlı olsun. Kolay gelsin başkanım.
Çok teşekkür ediyorum.
Tamam.
Ama yani büyük mitingler, büyük paralar harcayarak büyük işler yapabilecek durumda değiliz. Bizim dediğiniz gibi kısa bir sürede ama büyük işler başarmak için var gücümüzle çalışıyoruz.
99 depremin üzerinden 25 yıl geçti. Bu arada o dönemde kurulan ciddi deprem fonları vardı.
Evet hocam.
Hala o fonlar ödeniyor. Belediyeyle bugün geldiğimiz noktada tüm belediyeler müteahhitliğe soyulmuş gibi bir hal görünüyor. Yani belediyelerin kendi yasalarında, yerel yönetimler yasalarındaki görevleri kentin planlamasını ve yaşam nüfus yoğunluğuna göre geleceğe dönük hazırlanması var. Bu süreç içinde siz buna nasıl bakıyorsunuz? Yani belediyeler kenti planlamamış bugüne kadar, çözüm üretmemiş ve bugün diyorlar ki biz şöyle yapacağız, işte 60'ı benden, 100'ü senden vesaire, böyle bir yuvarlanıp gidiyor.
Evet.
Belediyelerin işi, yani müteahhitlik konusunda ne düşünüyorsunuz?
Çok teşekkür ediyorum hocam. Çok güzel bir konuya temas ettiniz hakikaten. Öncelikle 99 depreminden başlamak istiyorum sorunuza. 99 depremi hakikaten büyük bir yıkım olmuştu. Yani biz derinden hissetmiştik burada. Üsküdar'da tabii öyle bir yıkım olmadı ama Adapazarı'na, Yalova'ya gittik biz o zaman da. Koştuk hemen yapabilecek başka bir şey ne yapabiliriz diye vatandaş olarak. Bu konuda bizim milletimiz kadir şinastır hakikaten. Zor gün dostudur. Hepimiz öyleyiz. Nasıl ki Maraş, Adıyaman, Malatya, Hatay'daki depreme koştuysak oraya da aynı şekilde koşmuştuk. Var gücümüzle çabalamıştık insanları kurtarabilmek için. O dönemde kurulan deprem fonlarının bu şekilde çarçur edip harcanmamasının gerektiğini bu depremde ne kadar derinden yaşattık. Ama maalesef ülkemizi yöneten hükümet diyelim ya da sistem maalesef Merkez Bankası'nın yedek akçesini de harcamaktan da çekinmedi ve çekinmiyorum da dedi. Sonuç itibariyle ekonominin geldiği durum ortada. Emeklinin durumu ortada. Ama ben az önce de konuşurken şunu söylemiştim. Biz asla kentsel dönüşümde belediyenin müteahhitlik yapmasını kabul etmiyorum.
Ben o şeyden onu algıladım, o yüzden o soru.
Belediye, evet. Belediyenin işi müteahhitlik değildir. Ben sadece şunu yapacağım. Vatandaşla müteahhit arasında hakemlik görevi yapacağım. Yani müteahhitin vatandaşa bir yanlış yapmasına engel olacağım. Müteahhite herhangi bir haksızlık, hukuksuzluğu yapmasına müsaade etmeyeceğim. Vatandaşımızın hakkını koruyacağım. Vatandaşımız da şuna güvenecek. Benim belediyem, benim belediye başkanlığım, Üsküdar Belediyesi benim hakkımı, hukukumu korur diyecek. Rahat bir şekilde müteahhitlerle anlaşacak ve söz verilen tarihte de yeni evine taşınacak. Üsküdar rahat edecek. Üsküdar nefes alacak. Hakikaten Üsküdar nefes alması lazım.
Gözlerden kaçan, sizin de bahsettiğinizin dışında olarak bir soru soracağım. Bir şu anda engellilerimiz var.
Evet hocam.
Ve Üsküdar'ın en büyük sorunlarından bir tanesi de madde bağımlılığı.
Evet.
Neler yapacağız?
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi Ömür Hocam,
Efekt yapıyorum.
engelliler biziz aslında. Hepimiz engelliyiz ya da hepimiz engelli adayıyız yani.
Hepimiz adayız. Adayız.
Yani en ufak bir kaza geçirdi engelli. Yani bunların hayata tutunması, yaşamın içinde olması lazım. Biz bunlara neler yapacağızdan ziyade bunların ailelerine neler yapacağız ki onları da hayatın içine getirsinler. Biz işte o ailelerle ilgili ne bileyim mesela benim şöyle bir düşüncem var. İşte konserler düzenlenecek. O vatandaşların icabında belediye aracılığıyla evlerinden alınıp konserlere getirilmesi, ne bileyim sosyalleşmesi, işte o insanların aileleriyle birlikte haftada bir gün ya da ayda bir en azından bir sinemaya gidebilecek bir imkan sağlanması.
Sosyalleşmesi anlamında. Evet. O ne güzel.
Gibi böyle güzel, onları hayatın içine tutacak, yaşama sevinci verecek, hayata bağlayacak güzel projeler hazırlıyoruz inşallah. İkinci sorumuz neydi hocam? Madde bağımlılığı, çok özür dilerim.
Madde bağımlılığı.
Madde bağımlılığı hakikaten büyük bir problem. Üsküdar'da da çok büyük bir problem. Bir defa madde bağımlılığı belediye şunu yapabilir. Şunu diyebiliriz sadece biz ne yapabiliriz? Efendim biz madde bağımlılığıyla ilgili bir rehabilitasyon merkezi açacağız.
Açılmıştı ama kapatıldı.
Açılmıştı ama kapatıldı biliyorum. Ben buna şahidim. Oranın başındaki arkadaş da çok iyi bir dostumdur Gökhan Bey benim.
Çok da emek vermiş.
Maalesef çok büyük mücadeleler oldu ama yarı yolda bırakıldı. Biz birincisi böyle bir rehabilitasyon merkezinin açılması gerektiğine inanıyorum. Ama en önemlisi de bunun emniyet ayağı oluyor. Bu madde sadece bağımlılarla mücadele etmekle madde bağımlılığından kurtulma şansımız yok. Bu maddeyi kim getiriyor? Nasıl getiriyor?
Kafadakileri alsınlar kapasın.
Bu kadar ucuza nasıl satılıyor?
Evet.
Yani ya çayın 20 lira olduğu yerde 20 liraya adam kafayı bulduracak maddeler satıldığı söyleniyor.
2,5-3 lira başkanım.
Yani bu derece bir pozisyondayız.
2,5-3 liraya bulabiliyorsunuz.
Bunu devletimizin, bunu emniyetimizin iyi araştırması lazım. Demek ki bu şunu akla getiriyor.
Hükümet projesi aslında.
Bunu birileri fonluyor.
Evet.
Yani gençliğimizi çürütmek için birileri bunu fonluyor. Sen bunu bundan sat, üstünü ben ödüyorum olayları vardır ya. Bu madde bağımlılığında öyle bir şey. Ve son olarak şunu söyleyeyim. Bir de şu var. Parklarda içki içilmesi, işte cadde kenarlarında içki içilmesi. Bunların ortadan kalkması için de ben emniyetle güzel bir işbirliği yapmanın gayreti içinde olacağım. Çünkü ben içki içende içmeyene de karışmıyorum. Karşı değilim. O benim sorunum değil ama yani mahalle aralarında, sokaklarda, cadde kenarlarında oturulup insanları, aileleri rahatsız edecek şekilde içki içilmesinin önüne geçilmesi için de bir gayret içinde olacak.